Denizcilerin ülkesinin incisini keşfetmeye geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımızın bildirimlerini açmayı unutmayın. Şimdi arkanıza yaslanın ve bizimle bu yolculuğa çıkın. Lizbon, Portekiz'in başkenti ve en büyük şehridir. Nüfusu 2.763.723 kişidir. Şehir, Tejo Nehri'nin Atlantik Okyanusu'na açıldığı yerde nehrin iki kıyısına kurulmuştur. Euro bölgesinin en ucuz ve en renkli başkentlerinden birisi olan Lizbon, yedi tepe üzerine kurulmuş olması nedeniyle Roma ve İstanbul ile benzerlik gösterir. Ayrıca 25 Nisan Köprüsü de İstanbul'daki Boğaz Köprüleri gibi nehrin iki yanına kurulmuş olup Lizbon kıyılarını birbirine bağlayarak bir İstanbul havası sezdirir. Köprü, San Francisco'daki Golden Gate Köprüsü'nü inşa eden mühendisler tarafından yapılmıştır ve adeta Avrupa'nın Golden Gate Köprüsü'dür. Köprünün karşı kıyısında bulunan ayağının dibinde dünyanın yeni yedi harikasından biri olan Kurtarıcı İsa heykelinin çok benzeri Kral İsa heykeli olarak inşa ettirilmiştir. Portekiz Kralı 1. Alfonso tarafından 1147 yılında şehir tekrar ele geçirilip bugüne dek Hristiyanların egemenliğine geçene kadar Neolitik çağdan itibaren şehirde İberliler, Keltler, Fenikeliler, Araplar yaşamıştır. Uzun bir dönem Endülüslerin elinde olan şehirde Müslümanlar yaşıyordu. Ana dil Arapçaydı ve İslamiyet resmi dindi. Lizbon'da en çok mimari yapı olarak Arap ezgileri görülmektedir. Şehirdeki birçok yerin adı da Arapçadan gelmedir. Orta Çağ dönemlerine gelindiğinde ise Portekiz'in altın çağını yaşamasına neden olacak olan ticaret yolu Lizbon'dan yola çıkan gemi seferleriyle açılmıştı. Lizbon, Avrupa'nın kuzey ülkeleri ile Akdeniz ülkeleri arasında önemli bir ticaret merkezi haline gelmişti. Ayrıca ünlü kaşif Vasco da Gama'nın da Hindistan'a yolculuğu bu dönemde başlamıştı ve Uzak Doğu'ya ticaretin de kapıları bu keşiflerle açılmıştı. Gemi ticareti ve balıkçılık ana gelir kaynağı olan Lizbon denizcilerinin yılları ailelerinden uzakta ve denizde geçmiştir. Ardında gözü yaşlı kadınları bırakan denizcilere eşleri tarafından ağıtlar yakılmış, şarkılar yazılmıştır. Fado olarak bilinen bu halk şarkılarının ünü dünyaya yayılmış olup günümüzde Lizbon'un her yerinde fado barları mevcuttur. Bu barlar bugün yerel halkın ve turistlerin en popüler gece hayatı eğlencesi haline gelmiştir. 1531 ve 1755 yıllarında binlerce kişinin ölümüne sebep olan iki büyük deprem ile darbe yiyene kadar deyim yerindeyse Lizbon şehri altın çağlarını yaşamıştır. Depremden sonra günümüze kalanlardan Alfama bölgesi renkli sokakları, mozaiklerle süslenmiş evleriyle gezginlerin bir numaralı uğrak yeri olmuştur. Alfama, Lizbon'un yedi tepesinden birinin üzerine kurulmuş olan şehrin ilk kuruluş bölgesidir. Şehir daha sonraları genişleyerek şimdiki sınırlarına kadar büyümüştür.
Depremlerden de en az hasarı alan mahalle, bünyesinde kesinlikle görülmesi gereken İberlerin kurduğu São Jorge Kalesi'ni ve Sé Katedrali'ni bulundurur. Ayrıca kaleden aşağı doğru Alfama sokakları keşfedilerek inildiğinde muhteşem Lizbon manzarasını dinlenerek seyredebileceği Santa Luzia seyir terası bulunmaktadır. Sabahları meraklı, her köşesinde fotoğraf çektiren turistlere tanık olan mahalle, geceleri aynı turistlere ve yerel halka muhteşem fado geceleri düzenlemektedir. Alfama'nın son durağı da Tejo Nehri'ne varıldığında tüm deniz ticaretinin kalbinin attığı yer olan ticaret meydanına varılır. Ülkeye getirilen malların tümü önce bu meydana indirilir, ardından şehre dağıtılmak üzere şehrin diğer önemli iki bölgesi olan Baixa ve Bairro Alto'yu birbirine bağlayan asansör Elevador de Santa Justa'ya taşınır. Asansörün yapımına 1900 yılında başlanmış ve neogotik tarzda tasarlanmıştır. Asansörün terasına çıkıldığında şehrin yeni merkezi olarak bilinen Baixa bölgesi ve ünlü Rossio Meydanı kuş bakışı görülebilmekte. Bohem Bairro Alto'nun ise Arnavut kaldırımlı dik sokaklarında dolaşıldığında mahalledeki asırlık evlerin çoğunun duvarlarının sokak sanatı ile dekore edilmiş olduğuna tanık olunur. Gün batımından sonra ise popüler ve ilginç barları farklı bir kalabalık doldururken geleneksel restoranlardan fado müziğinin etkileyen sesi duyulur. Şehir turuna Tejo Nehri'nin kıyısından batıya doğru keyifli bir yürüyüşe çıkıldığında Belém mahallesindeki Lizbon'un 3 diğer tarihi yapısına tanıklık edilir. Dünyaca ünlü tatlının imalathanesini bünyesinde barındıran, tatlının patentine sahip olan ve ünlü kaşif Vasco da Gama'nın naaşına ev sahipliği yapan Jeronimo Manastırı başta olmak üzere Lizbon'un tarihinin tarifi niteliğinde olan Kaşifler Anıtı ve 16. yüzyılın başlarında kaşif Vasco da Gama anısına yapılan Belem Kulesi ihtişamlı görünümü ile karşımıza çıkar. Portekiz Kralı 1. Manuel tarafından Tejo Nehri'nin giriş çıkışını kontrol etmek, zindanlarında esirleri tutmak için kullanılmak üzere inşa ettirilen kule, 1983 yılında UNESCO tarafından Jeronimo Manastırı ile birlikte Dünya Mirası listesine alınmıştır. Ne yazık ki depremden sonra kulenin sadece bir kısmı ayakta kalmıştır. Kendi içinde bir ansiklopediye konu olabilecek olan Jeronimo Manastırı 100 yılda tamamlanmış olması nedeniyle hem neogotik tarz hem de Rönesans tarzda mimariye sahiptir. Baharat ticaretinden her yıl kazanılan 70 kilogram altın ile manastır inşa edilmiştir. İçerisinde arkeoloji ve denizcilik müzesini barındıran manastırın görkemli mimarisine hayran kalmamak elde değildir. Manastırın ana girişine sırtınızı verip nehre doğru gözlerinizi çevirdiğinizde karşınıza çıkan anıt Lizbon'un başka bir sembolüdür. Üzerinde Lizbon'u bugün bile tarihi yapıları, denizciliği, ticareti, müziği ile konuşmamıza sebep olan kişilerin heykellerini bulunduran Kaşifler Anıtı'dır. Bir şehrin kaderini sakinleri yazar. Dünyanın tüm miraslarının iyi kaderleri olması ümidiyle bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.